Hayat zorlaştığında hiçbir şeyin yolunda gitmediği zamanlar olur. Sanki dünya üstüne yıkılmış gibi hissedersin. Ama unutma, en karanlık anlar, şafağa en yakın anlardır. Direnmek zorunda değilsin, sadece pes etmemeyi seç. Bu bile yeterince güçlü bir adımdır. Şimdi derin bir nefes al ve bu anı kabullen. İlk düşüşte dağılma. Hayat seni yere serdiğinde orada kalmak kolaydır. Ama asıl güç, kalkmak için gösterdiğin iradededir. Başarılı insanlar daha az düşmez, sadece daha fazla kalkarlar. Bir kez daha denemek, her şeyi değiştirebilir. Bugün, yeniden başlamak için en iyi gün olabilir. Kendine bu şansı ver. Dirençli olmak ne demek? Dirençli olmak, her şey mükemmel giderken güçlü olmak değildir. Asıl direnç, fırtınada yürüyebilmektir. Zihinsel dayanıklılık, yaşadıklarınla değil, nasıl cevap verdiğinle ölçülür. Kontrol edemediğin şeylere değil, tepkilerine odaklan. Tepkin, kaderini belirler. Ve sen bunu seçebilirsin. Beklentileri sıfırla. Hayat her zaman planladığın gibi gitmez. Beklentilerini yönetmeyi öğrenmezsen, sürekli hayal kırıklığı yaşarsın. Büyük hedefler güzeldir ama küçük adımlar mucizeler yaratır. Bugün sadece bir adım at. Mükemmel değil, gerçekçi ol. Bu seni ilerletir. Acıdan kaçma. Acıyı bastırmak onu yok etmez. Zihinsel dayanıklılık, acıyı görmek ve onunla yaşamayı öğrenmektir. Hissettiğin her şey geçicidir. Ona direndikçe büyür, kabul ettikçe küçülür. Kendine acı çektiğin için değil, sabrettiğin için saygı duy. Acının içinden geçerek kazanılır. Şu anla kal. Geçmiş seni üzebilir, gelecek kaygı verebilir. Ama şu an, gücünü kullanabileceğin tek zamandır. Zihnini şimdiki ana getirmek için nefesine odaklan. Her şey bir anda düzelmez ama sen bu anda sağlam durabilirsin. Güven burada başlar. Bugünü yaşa, bugünü yönet. Sessizlikte güç var. Bazen cevap sessizliktedir. Her sorun konuşularak çözülmez, bazıları sadece hissedilerek geçer. Zihinsel dayanıklılık, her zaman konuşmak değil, bazen sadece dinlemektir. Kendini duymak için sessiz kal.
İç sesin sana yön gösterebilir. Ona fırsat ver. Tekrar ve tekrar. Bazen defalarca denemen gerekir. Her başarısızlık, seni biraz daha şekillendirir. Zihinsel dayanıklılık, tekrar ayağa kalkma alışkanlığıdır. Vazgeçmemek, zaferin ilk adımıdır. Her tekrar, seni daha güçlü yapar. Bugün bir daha dene. Değişim için kabul. Değişim dirençle değil, kabulle başlar. Kabul etmek, pes etmek değildir. Aksine, gücün en saf halidir. Hayatın akışına direnmek seni tüketir. Oysa kabullendiğinde içsel huzur kazanırsın. Ve bu huzur, gücün ta kendisidir. Düşüncelerine dikkat et. Zihninde tekrar eden düşünceler, kim olduğunu şekillendirir. Sürekli olumsuzluk beslersen, enerjini tüketirsin. Pozitif olmak zorunda değilsin ama gerçekçi olabilirsin. Bu da geçecek demek bile yeterlidir. Düşüncelerini seç, çünkü sen onların kölesi değilsin. Onları yönlendiren sensin. Zayıf hissetmek normal. Güçlü olman gereken her an güçlü olamazsın. Bazen sadece yorgunsundur. Bu da seni zayıf yapmaz, insan yapar. Zihinsel dayanıklılık, her zaman güçlü olmak değil, zayıflığı yönetebilmektir. Kendine izin ver, hisset, dinlen. Sonra yine ayağa kalkarsın. Duygularını bastırma. Ağlamak zayıflık değildir. Sessiz acılar daha çok yakar. İçinde tuttuğun her duygu seni tüketir. Zihinsel olarak dayanıklı insanlar duygularını bastırmaz, onlara yer açar. Hisset, anlat, yaz. Duygularını yaşamak iyileşmenin bir parçasıdır. Destek almayı öğren. Her şeyi tek başına çözmek zorunda değilsin. Yardım istemek güçsüzlük değil, farkındalıktır. Bazen biri sadece dinlesin yeter. İnsan sosyal bir varlıktır ve destek, zihinsel gücünü artırır. Güvendiğin insanlara açıl. Yalnız olmadığını bil. Küçük zaferleri kutla. Hayat sadece büyük başarılarla ölçülmez. Küçük adımlar, büyük dönüşümlerin habercisidir. Bugün bir hedefini tamamladıysan bu bir zaferdir. Kendini takdir etmeyi öğren. Zihinsel dayanıklılık, her adımı değerli görmekle gelişir. Sen yol alıyorsun, farkında ol. Olumsuzluklara alan bırak. Hayat sadece pozitif deneyimlerden oluşmaz. Negatif duygular da yaşamın parçasıdır. Onlara alan tanımazsan seni içeriden kemirirler.
Zihinsel dayanıklılık, bu duygularla sağlıklı ilişki kurmaktır. Her kötü his geçicidir. Sadece geçmesine izin ver. Tekrarlayan zihni durdur. Zihnin aynı düşünceleri tekrar edip durabilir. Bu seni yorar, çözüme götürmez. Fark et, yakala ve değiştir. Bu düşünce bana hizmet ediyor mu sorusu bir anahtardır. Zihinsel dayanıklılık, düşünce kalitesini artırmakla başlar. Sessizce gözlemle ve yönlendir. Fiziksel gücünü kullan. Zihin ve beden birbirine bağlıdır. Hareket etmek, zihnini de canlandırır. Yürüyüş yap, nefes al, gerin. Bu basit eylemler zihinsel gücünü artırır. Durdukça ağırlaşırsın, harekete geçtikçe hafiflersin. Gücün bedeninde saklı olabilir. Rutinlerini yenile. Zor zamanlarda hayat kaotik gelir. Bu yüzden sağlam bir rutin, zihinsel denge sağlar. Küçük sabah alışkanlıkları bile seni toparlayabilir. Yatağını toplamak, su içmek, birkaç derin nefes. Hepsi bir çapa gibidir. Disiplin, zor zamanların dostudur. Kendine iyi konuş. İç sesin seni ya yıkar ya da iyileştirir. Kendi kendine söylediğin sözler kaderini belirler. Ben yapamam yerine denemeye değer demek bile fark yaratır. Zihinsel dayanıklılık, içsel konuşmalarını yönetmeyi gerektirir. Kendine dost ol. Kendine düşman olma. Başarı tanımını yeniden yap. Her zaman kazanan sen olmak zorunda değilsin. Bazen sadece denemek bile başarıdır. Toplumun tanımladığı başarı seni ezebilir. Sen kendi ölçütlerini koy. Bu seni özgürleştirir. Zihinsel dayanıklılık, kendi oyununu oynamaktır. Geçmişe takılı kalma. Geçmişte olanlar seni tanımlar ama sınırlamaz. Sürekli aynı hatayı düşünmek seni ileri taşımaz. Ders al ama yolda kalma. Zihinsel gücün en büyük göstergesi, geçmişi bırakabilmektir. Bugünü inşa eden sensin. Geçmişin gölgesinde kaybolma. Kaygılarını yönet. Gelecekte ne olacağını bilemezsin. Belirsizlik herkesi korkutur. Ama kaygı, sadece zihninin bir yansımasıdır. Gerçek değil, ihtimaldir. Zihinsel dayanıklılık, ihtimalleri yönetebilmektir. Bugünü kontrol et, yarın zaten şekillenecek. Başarısızlık bir son değil.
Düştüğün yer senin mezarın değil, başlangıç noktan olabilir. Her başarısızlık, gelişimin bir parçasıdır. Öğren, düzelt, tekrar dene. Zihinsel dayanıklılık, her kayıpta ders bulmayı bilmektir. Deneyim, başarının ham maddesidir. Kaybettiğini düşündüğün yerde aslında öğreniyorsun. İnanmak içten başlar. Kimse sana inanmasa da sen kendine inanabilirsin. İçindeki sesi bastırma. Zihinsel dayanıklılık, dış onaya ihtiyaç duymadan ilerleyebilmektir. Kendine inandığın sürece her yol açılır. Bu inanç seni taşır. Çünkü güç, içeriden gelir. Devam etmek en büyük zaferdir. Hayat zor olabilir. Ama sen hala buradasın, hala ayaktasın. Bu bile bir başarıdır. Vazgeçmek kolay, devam etmek cesaret ister. Zihinsel dayanıklılık, her şeye rağmen bir adım daha atmayı seçmektir. Ve sen o adımı atmaya hazırsın. Kanala abone ol ve videoyu beğen.